Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Önümüzdeki yarım saat boyunca Amerika ve dünyada öne çıkan haberleri, siyasetten ekonomiye son gelişmeleri VOA Türkçe muhabirlerinin bağlantılarıyla paylaşacağız. ABD Başkanı Joe Biden Kanada'da. Biden, Kanada parlamentosuna hitap etti az önce. ABD, Suriye'de İran'a bağlı gruplara karşı hava saldırısı düzenledi. Bu iki önemli başlığın ayrıntılarını Serdar Cebe aktaracak. Kaliforniya bir kez daha şiddetli yağış ve selle mücadele ediyor. Bölgedeki son durumu Los Angeles'tan Çiğdem Yücel anlatacak. Avrupa'daki son gelişmelerle yayınımıza devam edeceğiz. Stüdyo VOA başlıyor. Başkan Joe Biden göreve geldikten sonra Kanada'ya ilk ziyaretini gerçekleştiriyor. Kanada Başbakanı Justin Trudeau, Başkan Joe Biden'la başkent Ottawa'da bir araya geldi. Başkan Biden'ı parlamento binasında ağırladı. Yasa dışı göç, savunma alanında işbirliği, ekonomik meseleler ve iklim değişikliğiyle mücadele konuları ele alınacak. Güvenlik alanında işbirliği halinde çalıştıklarını kaydeden Kanada Başbakanı, ABD'den daha büyük dostumuz ve müttefikimiz yok ifadesini kullandı. Kuzey sınırında Kanada'nın olmasından dolayı şanslı hissettiklerini belirten Başkan Joe Biden ise ara sıra bazı konularda fikir ayrılığına düşüyoruz ancak paylaştığımız demokratik değerler arasında temelde fark yok ve bu durum gerçekten büyük bir fark yaratıyor şeklinde konuştu. Biden'ın iki günlük Kanada ziyaretinin ayrıntılarını Serdar Cebe aktaracak. Serdar, Biden az önce Kanada parlamentosuna hitap etti. Biden'ın gündeminde hangi konular var?
Şimdi aslında baktığımızda iki ülkenin gündeminde düzensiz göçün etkileri var. Aynı zamanda senin de belirttiğin gibi savunma alanında işbirliği de yine iki ülkenin gündeminde olan konular. Aynı zamanda Biden'ın göreve geldiğinden bu yana işte Kuzey Amerika ticaret anlaşması ve bir önceki dönemden kalan sorunlar, bunların hepsi iki ülke arasında konuşulan ve tartışılan konular. Ama en önemlisi düzensiz göç ve iki ülkede biliyorsunuz bu düzensiz göçün etkileriyle mücadele ediyor. Ve her iki ülkenin de sınırından yasa dışı yollardan geçen sığınmacılar olduğunu görüyoruz. Ve sığınmacıların geri çevrilmesine olanak tanıyacak bir anlaşma üzerinde çalışılıyordu uzun zamandır. Aradaki en büyük sorun da bu anlaşmanın olmamasıydı. ABD güney sınırı Meksika'dan nasıl sıkıntı çekiyorsa aynı şekilde Kanada'da ABD sınırından giren göçmenlerden çok rahatsızdı. Çünkü bu son yıllarda çok büyük bir boyuta ulaşmıştı.
Başkan Joe Biden ve Kanada Başbakanı Justin Trudeau bugün açıklamayı birlikte yapacaklar. Ortak bir basın toplantısı yapacaklar. Mecliste Biden mesajlarını verdi. Birlikte çalıştıklarını ve Kanada'nın da en büyük güven ortakları olduğunu belirtti. Şu sıralar basının karşısına geçecek ve bu anlaşmayla ilgili esas gündem maddesi göçmenlerle ilgili anlaşmayla ilgili açıklama yapacaklar basına. Bir basın toplantısı düzenleyecekler. Anlaşmada neler var? Anlaşmayla birlikte Kanada ve ABD sınırındaki geçiş noktası Roxham var. Bu Roxham'dan olmayan başka yerlerden giren noktalardaki göçmenlerin geri çevrileceği belirtiliyor. Yani geçtiğimiz yıl şöyle bir bakarsak 40 bin sığınmacı bu yol üzerinden Kanada'ya giriş yapmış ve Kanada önümüzdeki yıl içinde 15 bin Orta Amerikalı göçmeni yasal yollardan ülkeye alacaklarını ve bu planı açıklayacaklarını belirtti. Ki gezi sırasında Karine Jean-Pierre de Perşembe günü Air Force One uçağında bazı açıklamalarda yaptı. Bu anlaşmayı teyit etmemişti ama Kanada'nın güneyinde düzensiz göçte bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da bahsettiğimiz bölgesel ve küresel göç sorunlarını yansıtıyor dedi. Düzenli yollardan ve güvenli göçmenliklere öncelik vermekte dahil olmak üzere bu sorunu çözmek için onlarla birlikte çalışmaya kararlıyız açıklamasını yapmıştı. Anlaşma daha önce aslında şöyle bir baktığımızda 2004 yılında ABD ve Kanada arasında yapılan başka bir anlaşma var. Güvenli Üçüncü Ülke Anlaşması. Bu anlaşmanın yenilenmesi anlamına geliyor. Anlaşmaya göre sığınmacılar resmi bir sınırdan girdikleri takdirde veya bu sınırların dışından girdikleri takdirde ABD'ye geri gönderilecekler. Ve bugün imzalanacak anlaşmanın sınırı yasa dışı yollardan geçen sığınmacıları da kapsayacak ki bu Kanada'nın elini büyük ölçüde rahatlatacak diyebiliriz. Trudeau çarşamba günü aslında gazetecilere bir açıklama yapmıştı. Egemenlikle ilgili kendi vatandaşlarımızın güçlü ve etkili göç ve iltica sistemine sahip olmalarını sağlamakla yükümlüyüz demişti ve bu anlaşmanın sinyallerini vermişti. Şöyle bir baktığımızda bu yılın başlarında Biden'ın göç politikası da açıklanmıştı. Bu politikayla da uyumlu olduğunu görüyoruz. Bu yılın başlarında biliyorsunuz bu yayınlarda da aktarmıştık. Küba, Haiti, Nikaragua ve Venezuela'dan Yılda 30 bin göçmeni kabul etmeyi kapsıyordu bu anlaşma. Yasal olmayan göçmenleri de caydırmaya amaçlıyordu. Şimdi bu anlaşmayla birlikte iki taraf da elini biraz rahatlatmış olacak. Özellikle Kanada'da yaşanan sıkıntılar da atlatılmış olacak. Özlem.
Serdar, önemli bir açıklamada dün gece Pentagon'dan geldi. ABD ordusunun dün gece Suriye'de bir sözleşmeli çalışanın ölümüne, bir diğer sözleşmeli çalışan ve 5 ABD askerinin yaralanmasına neden olan insansız hava aracı saldırısından sorumlu tuttuğu bir gruba, İran'a bağlı gruplara karşı çok sayıda hava saldırısı düzenlendiği açıklandı. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin da bu saldırıların Suriye'deki koalisyon güçlerine yönelik son dönemde yapılan bir dizi saldırıya yanıt olarak düzenlendiğini söyledi. Nedir ayrıntılar?
Pentagon'dan yapıldı açıklama Perşembe günü ve Suriye'nin kuzeydoğusundaki bir koalisyon üstünde bulunan bakım tesisine kendisini imha eden bir insansız hava aracının çarpması sonucu bir ABD'li mühendis öldü. Başka bir mühendis de veya müteahhit 5 Amerikalı hizmet görevlisi de yaralandı. Ve bunun sonucunda tabii Amerika saldırı hazırlığına girişti. Saldırının yerel saatte 13.38'de Hasaka yakınlarında gerçekleştiğini belirtti Pentagon açıklamasına göre ve ABD istihbarat analistleri İHA'nın İran menşeli olduğu sonucuna vardılar. Kendini imha eden kamikaze uçuşu yapan İHA'nın İran menşeli olduğunu belirttiler. Bunun üzerine Başkan Biden'ın talimatıyla Savunma Bakanı Lloyd Austin'e Suriye'nin doğusunda İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı gruplar tarafından kullanılan tesislere hava saldırısı düzenlenmesi emri verildiği açıklandı. Austin Perşembe günü geç saatlerde bu açıklamayı yaptı. Hava saldırıları bugünkü saldırının yanı sıra İran'la bağlantılı gruplar tarafından Suriye'deki koalisyon güçlerine karşı son dönemde gerçekleştirilen bir dizi saldırıya yanıt olarak gerçekleştirildi dedi. Pentagon tarafından yapılan açıklamada bu hassas saldırının amacı ABD personelini korumak ve savunmaktır denilirken Amerika Birleşik Devletleri kayıpları en aza indirmek amacıyla orantılı ve bilinçli bir eylemde bulunmuştur denildi. Başka açıklamalar da geldi. İki üst düzey ABD askeri yetkilisi ABD Hava Kuvvetleri'ne ait F-15E uçaklarının bir mühimmat deposuna saldırdığını, bir kontrol binası ve istihbarat toplama alanını hedef aldığını söyledi bu Amerika'nın yaptığı saldırıda. Bu arada İngiltere'de bulunan Suriye'deki bağlantıları aracılığıyla çalışmaları takip eden Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de açıklama yaptı. ABD hava saldırısını doğruladı. Suriye'nin doğusunda 8 İran yanlısı kişinin bu saldırıda öldürüldüğünü belirtti. Suriye İnsan Hakları Direktörü Rami Abdurrahman yaptı açıklamayı. Bugün yaptı ve Deir ez-Zor'daki silah deposunun Amerika tarafından hedef alındığını açıkladı.
Bir ABD yetkilisi de Amerikan'ın misilleme saldırısının yine doğrularken kayıp raporlarını doğrulamadı. Savunma Bakanı Austin, Başkan Biden'ın da açıkça belirttiği gibi halkımızı savunmak için gerekli tüm önlemleri alacağız ve her zaman kendi seçtiğimiz yer ve zamanda karşılık vereceğiz dedi bu saldırıya karşı. Hiçbir grup askerimize cezasız bir şekilde saldıramaz. Saldıranların Biden yönetiminin Orta Doğu'daki en büyük güvenlik tehdidi olarak nitelendirdiği İran'la gerilimi tırmandıracağı yorumları da yine analistler tarafından yapılıyor Özlem.
Başkan Joe Biden'ın Kanada ziyaretinden son notları ve ABD ordusunun Suriye'de düzenlediği hava saldırılarına ilişkin ayrıntıları Serdar Cebe aktardı. Teşekkürler Serdar. Kaliforniya'da son 3 aydır belirli aralıklarla etkili olan fırtına serisinin sonuncusu eyaleti bir kez daha sular altında bıraktı. Şiddetli kasırgada 5 kişi hayatını kaybetti. Binalar, araçlar hasar görürken içinde 55 kişinin bulunduğu bir yolcu treni raydan çıktı. Eyalette bu yıl kaydedilen 12. fırtına Los Angeles'ta uzun yıllar sonra ilk kez şiddetli bir hortuma neden oldu. Kaliforniya'da son bir haftada neler yaşandı? VOA Türkçe Los Angeles muhabiri Çiğdem Yücel özetliyor.
Son 3 aydır olumsuz hava koşullarıyla mücadele eden Kaliforniya'da hafta başından bu yana etkili olan aşırı yağış ve fırtına bir kez daha araçları, evleri ve tarım arazilerini su altında bıraktı. Uzmanlar 25 milyon kişiyi etkileyen fırtınanın Amerika'nın batı kıyılarını Aralık'tan bu yana vuran 12. Atmosferik Nehir adı verilen nem koridorunun bir sonucu olduğunu belirtiyor. Bu kez eyaletin orta ve güney kesimlerinde etkisini gösteren fırtınada ayrı bölgelerde üzerlerine ağaç devrilen 5 kişi hayatını kaybetti. Contra Costa ilçesinde raylara devrilen bir ağaç, içinde 55 kişinin bulunduğu bir yolcu treninin raydan çıkmasına yol açtı. Bölgede büyük endişeye neden olan olayda yaralanan olmadı. Eyaletin en kalabalık bölgesi Los Angeles'ta şehir merkezine 20 kilometre uzaklıktaki Montebello'da hortum çıktı. 3 dakika boyunca etkili olan hortumda 2 kişi yaralandı. Birçok aracın yanı sıra 17 bina ciddi oranda hasar gördü. Ulusal Hava Durumu Servisi bölgede 1983'ten bu yana bu denli şiddetli bir hortum felaketinin kaydedilmediğini bildirdi.
Hızı saatte 110 kilometreye yaklaşan kasırga elektrik hatlarının devrilmesine sebep olurken çoğu San Francisco Körfez bölgesi olmak üzere 250 binden fazla kişiye elektrik verilemedi. Eyaletin alçak rakımlı bölgelerinde şiddetli yağmurlar etkili olurken Los Angeles bölgesindeki yüksek rakımlarda yoğun kar yağışı olduğu bildirildi. Sierra Nevada dağlarında kar kalınlığı 2,5 metreye ulaştı. Uzmanlar kar yağışının yoğun olduğu bölgelerde koşullar normalleşinceye kadar seyahatten kaçınılması çağrısı yapıyor. Hafta boyunca süren yağışların ardından Güney Kaliforniya'nın hafta sonunu kuru ve çoğunlukla güneşli geçirmesi bekleniyor. Çiğdem Yücel, Los Angeles.
Fransa'da dün yaşanan şiddetli çatışmaların ardından ne sendikalar ne de hükümet geri adım atmıyor. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yasanın demokratik süreci tamamlamaya devam edeceğini söyledi. Sendikalarsa 28 Mart'ta 10. kez eylem kararı alırken Cumhurbaşkanı'ndan durumun ciddiyeti karşısında yasayı askıya almasını ve sendikalarla görüşmesini istedi. Cumhurbaşkanı Macron ise sendikalarla Anayasa Mahkemesi sürecinden sonra görüşebileceğini söyledi. Yaşanan şiddet olayları nedeniyle ilk yurt dışı ziyaretini Fransa'ya yapacak olan İngiltere Kralı 3. Charles'ın ziyareti ise ertelendi. Fransa'da yaşanan hareketli saatleri, gösterileri izleyen arkadaşımız Arzu Çakır derledi.
Evet, Fransa'da gerilim düşmüyor. Yaklaşık 10 haftadır Ocak ayı sonundan bu yana çalışanlar emeklilik reformunu protesto ediyor. Protestolara rağmen yasa onaylanmadan geçti. Cumhurbaşkanı Macron geçirmekte kararlı olduğunu açıkladı. İşte bu gelişmelerle dün 9. kez çalışanlar sokağa döküldü. Sokakta çok şiddetli olaylar yaşandı. Önemli bir grup genç polisle çatıştı. 140'ı aşkın polis yaralandı. Çok sayıda gösterici yaralandı. Taraflar birbirini şiddet kullanmakla suçladı. Opera Meydanı dün akşam gösterilerin bittiği Opera Meydanı bir savaş alanına döndü desek yalan olmaz. Bu sabah fırtınadan sonraki sessizliğe şahit olduk Opera Meydanı'nda. Camlar indirilmiş, kiosklar yakılmış, bazı binalar ön kapıları, giriş kapıları ateşe verilmişti. Bu görüntüler sadece Paris için de geçerli değil. Diğer kentlerde de buna benzer, Bordeaux gibi, Rennes gibi, Lorient gibi kentlerde de bu tür manzaralar yaşandı. Lyon kentinde de olduğu gibi çok sayıda gözaltı var. 300'ü üstün gözaltı var, üstünde gözaltı var Fransa genelinde. Dolayısıyla bu üstelik 6-7 akşamdır, yani yasa oylanmadan geçtiğinden bu yana her gece yaşanan aynı manzara. Fakat dün çok büyük bir şiddet vardı. İşte bu sabah biraz sağduyu egemen oldu bu şiddeti görenler tarafından. CFDT Sendikası'nın genel sekreteri Laurent Berger hükümetin bir an evvel bu yasayı askıya almasını istedi ve sendikalarla masaya oturması çağrısı yaptı. Cumhurbaşkanı Macron bu çağrıya Brüksel'den yanıt verdi. Önce Anayasa Mahkemesi'ni görelim dedi. Yasa Anayasa Mahkemesi'nde 3 tarafça radikal sol, aşırı sağ ve hükümet tarafından yasa Anayasa Mahkemesi'ne götürüldü. Görünen o ki Macron Anayasa Mahkemesi sürecini bekleyecek sendikalarla masaya oturmak için. Bu arada sabah gelen bir haber biraz tansiyonu yeniden yükseltti. İngiltere Kralı Charles'ın Fransa ziyaretinin ertelendiği haberi. Ortam böyleyken, güvenlik sorunu varken, üstelik ciddi anlamda Cumhurbaşkanı Macron'a yönetim biçimiyle ilgili eleştiriler yöneltilirken Kral Charles'ı burada ağırlaması, Versailles Sarayı'nda büyük çatafatlı yemekler vermesi, şampanyalar tokuşturulması, kadehlerin tokuşturulması gibi imajlar çok da sosyal ortamın kaldırabileceği bir görüntü değildi. Dolayısıyla hem güvenlik hem de bu görüntüleri göz önünde bulunduran Macron bu sabah Kral Charles'ı arayarak bu ziyaretin ertelenmesinin doğru olacağını düşündüğünü iletti. Taraflar değerlendirdi ve her iki taraf da bu konuda aynı karara vardılar ve gezi ertelendi. Fransa'yla yorumlar çok bugün sertti. Diplomatik açıdan çok büyük bir zafiyet ve iç sosyal olayların artık Fransa'nın bütün dünyadaki imajını da zedeleyen noktaya geldiği, bir an evvel tarafların diyaloğa gitmesi gerektiği yorumları yükselmeye başladı. Bakalım Cumhurbaşkanı Macron masaya oturabiliriz dedi. Sendikalar masaya oturalım cümlesini kullanmaya başladılar uzun süredir ilk kez. Dolayısıyla belki de bir diyalog şansı olacak ama görünen o ki Anayasa Mahkemesi süreci beklenecek Özlem.
Almanya'nın en önemli toplumsal sorunlarından biri sonu gelmeyen ırkçılık. Ülkede ırkçı saldırılar, gösteri ve yürüyüşler adeta günlük yaşamın bir parçası haline gelmiş durumda. Nitekim her 24 dakikada bir ırkçı bir saldırı gerçekleşiyor ya da suç işleniyor. Konuyla ilgili son sayılara göre alınan önlemlere rağmen Almanya'daki göçmenlere ve azınlıklara yönelik saldırıların arttığı tespit edildi. Ayrıntılar Berlin muhabirimiz Cem Dalaman aktarıyor.
Aşırı sağcılık, ırkçılık ve milliyetçi ideoloji ve gruplar hemen hemen tüm toplumlarda, tüm ülkelerde var olan siyasi bir gerçek. Ancak Adolf Hitler döneminde dünyaya verdiği acı ve 1990'lı yıllardan bu yana da özellikle Türklere ve Müslümanlara yönelik ırkçı saldırılar, katliamlar nedeniyle konu Almanya'da olunca daha hassas bir şekilde değerlendiriliyor. Ve eldeki veriler de bu konunun hassasiyetini ve ciddiyetini koruduğunu gösteriyor. Alman hükümetinin son verilerine göre geçen yıl 2022'de aşırı sağcı, ırkçı, Yahudi düşmanı ve İslamofobik en az 23.083 saldırı ve suç kayıtlara geçti.
2020'de rekor kırılmıştı. 23.604'e yükselmişti sayı. Rekor olmuştu. 2021'de 21.964 olarak belirlenmişti. 2022 sayılarının kesinleşmesi sonrasında geride kalan yılın yeni bir rekor olarak kayıtlara geçebileceği belirtiliyor. Uzmanlar söz konusu sayıların sadece polis kayıtlarına geçenler olduğunu ifade ederek günlük yaşamda karşılaşılan ırkçı, dışlayıcı ve hakaret düzeyinde söylemlerin ve saldırıların çok daha fazla olduğunu, birçok insanın Alman makamlarına güvenmediğini ya da korktuğunu, o yüzden de başvuru yapmadığını öne sürüyorlar. Almanya'da yaşayan göçmenlerin %90'ı ülkede ırkçılık olduğunu söylerken göçmenlerin %58'i ırkçılığa ve dışlanmaya bizzat maruz kaldıklarını belirtiyorlar. İş yerlerinde, özel yaşamlarında, trafikte. Hükümetin raporunda camilere ve Müslümanlara karşı işlenen İslamofobik suç sayısı ise 2022 için en az 569 olarak tespit edildi. Burada da her vakanın polise bildirilmediği vurgulanıyor. Müslümanlara yönelik saldırılar kapsamında hakaret ve taciz gibi suçlar dikkat çekerken camilerde de mala zarar verilmesi, duvarlara yazı yazılması ya da domuz kafası bırakılması şeklinde saldırılar yaşandığı biliniyor. Olaylarda yaralanan kişilerin sayısı ise 2022'de 25 kişi. Geçen yıl yayınlanan başka bir raporda 2014-2021 arasında Almanya'da 768 cami saldırısı kaydedildiği ortaya çıkmıştı. Saldırıların yaklaşık yarısının aşırı sağcılar tarafından gerçekleştirildiği bildirilmişti raporda. Almanya'da terör örgütü olarak sınıflandırılan PKK ve yan örgütlerinin de saldırıların diğer bölümlerinde aktif rol oynadığı kaydedilmişti. Bu arada Alman hükümetinin güncel verilerine göre geçen yıl Yahudi düşmanı toplam 2639 suç işlendi ülkede. Bunların 88'i antisemitik şiddet eğilimiydi. Toplam 31 kişi yaralandı bu olaylarda. Hükümetin verilerine göre geçen yıl mülteci yurtlarına da saldırılar arttı. 121 saldırı yapıldı. Doğrudan sığınmacılara ya da mültecilere yönelik fiziki saldırı sayısı ise 1248 olarak kayıtlara geçti. Yani neredeyse her gün 4 kişiye, 4 mülteciye bir saldırı yapıldı Almanya'da.
Rusya'nın Ukrayna işgali ikinci yılında. Başkent Kiev yoğun Rus saldırılarını geride bırakmış görünüyor. Ama savaş ülkenin doğusunda şiddetini sürdürüyor.
Rus işgaline aylarca katlanan Nina artık pes ettiğini söylüyor.
Просто не ожидали такого.
Böyle bir şeyi hiç beklemiyorduk. Putin'den böyle bir şeyi beklemiyorduk.
От Путина не ожидали.
Geçtiğimiz haftalarda bombardıman kesintisiz, sert ve çok yakındı.
Виталий, ты?
Vitali sen misin? Bu kişi tahliye edilmek istiyor. Ayrıntıları yazar mısın? Nina kendi telefonunu kullanamıyor. Telefonu ona veriyorum.
Она набрать со своего телефона не может, я тебе дам ее номер телефона.
Алло?
İyi günler. Pazartesi gidebilir miyim?
Пожалуйста, на понедельник.
Nina 1993 yılında Romanya sınırındaki küçük bir köyden göç edip yerleştiği bu yeri terk etmeye karar verdi.
Потому что
Bombardıman hiç durmuyor. Ben hala hayattayım çünkü yakındaki elektrik santrali bizi korudu.
у нас спасла котельная.
Ruslar bir aydır Kupiansk'ı her gün, bazen de kesintisiz gün boyu bombalıyor. Yıkım her yerde ve buradaki pek çok kişi Ruslar ve Ukraynalıların aylarca sokak sokak, ev ev savaştığı Bakhmut'un kaderi gibi kentin yok olmaya yaklaştığına inanıyor. Kupiansk stratejik bir kent. Rusya ve Ukrayna'nın kuzeydoğusunda tüm bölgeyi birbirine bağlayan önemli bir demiryolu merkezi. Ancak bombalar buradaki sorunun sadece bir parçası.
Сказати, що наші жителі
Yerel halk insani bir felaketin eşiğinde. İşlerini kaybetmiş durumda ve artık yaşamak için hiçbir sebepleri yok.
Ivan Nasanov, Kupiansk'ta sivil savunma ekibinin başında. Nasanov, Birleşmiş Milletler ve batılı kuruluşlardan yardım vaatlerinin henüz ulaşmadığını söylüyor.
більш загострені. Нам дуже
İşler daha da kötüye gidiyor. Tutunmak için batılı ortaklarımızın yardımına ihtiyacımız var.
Yerel insani yardım kuruluşları Kupiansk'ta yaşayan 16 bin kişiye bir nebze yardım eli uzatmaya çalıştı. Bu mutfakta her gün 6 bin kişiye yemek servisi yapılıyor ve birçokları için bu bulabilecekleri tek gıda.
Buradaki sorun gıdaya erişim değil. Buradaki sorun para. İnsanlar paralarını, işlerini kaybetti.
Para olmadan kolay bir çıkış yolu yok. Birçoğu burada kalmak zorunda bırakılıyor. Larissa Polyakova ve babası Ivan Zaika 3 aydır bodrum katında yaşıyor.
İş yok. Babamın emeklilik maaşıyla geçiniyorum.
Larissa bir zamanlar küçük bir konfeksiyon atölyesinde çalışıyordu ama buradaki çoğu işletme gibi atölye de kapandı. Babası felç geçirdikten sonra neredeyse kör oldu ve patlama seslerinden uyuyamıyor.
Ну, вообще плохо.
Состояние здоровья или же из
Нет здоровья.
И здоровье тоже. Дедушка просто поговаривал, как
Böyle yaşamaktansa ölmenin daha iyi olduğunu söyleyip duruyor.
так жить, так лучше умереть.
Kupiansk'tan çok uzak olmayan bir yerde bir adam top seslerini duymazdan gelerek donmuş nehirde balık yakalamaya çalışıyor. Kupiansk'ta hayat bir şekilde devam ediyor. Serdar Cebe, Washington.
Dünya Bahmut'ta ev ev çatışma görüntülerine tanık olurken Ukrayna'da diğer cephelerdeki çatışmalar bu kadar yoğun değil. Askerlerin çoğu ya siperlerin içinde ya da ağaçların altında emir ya da düşman saldırısı bekliyor.
Askerler bekliyor, bazen sabırla, bazen sıkılarak. Kulaklar telsizde. Donbas'ın güneyindeki bu alanda sadece 6 kilometre uzaktaki cephede ne olup bittiğinden emin değiller. Sonra sessizlik sona eriyor. Neye ateş ettiklerini bilmiyorlar. Kendileri de hedefi vurup vurmadıklarını bilmiyor. Burada telsizden sadece koordinatları alıyorlar.
We got a command.
Bir emir geldi, hedef belirlendi, bir atış yaptık ama yoğun kar yağışı altında bir şey yapmak imkansız.
Ivan Topçu Bataryası'nın komutanı çoğu zamanını bu sığınakta ya da Sovyet döneminden kalma topun yanında geçiriyor. Bazen günde, bazen haftada birkaç kez muharebeye giriyorlar. 1000 kilometre uzunluğundaki bu cephe hattındaki durum Bahmut'taki çatışmanın yoğunluğuna oranla daha sakin. Burası Ukrayna'yı Kuzey Donbas ve Güney Herson'dan ayırıyor. Savaş siperde ve ormanda çoğunlukla sıkıcı bir bekleyişe dönüyor.
O ağaçların arasında tankları ve zırhlı araçları var. Bazen bize tanksavarlarla ateş ediyorlar.
Sergi bir yıldır siperlerde. Rus ve Ukrayna güçlerini ayıran bu hatlarda savaş aylardır durağan halde. Ukrayna'nın bahardaki büyük saldırısından bu yana ilerlemeler ve geri çekilmeler seyrek. Burada siperde askerler keskin gözlerle kendilerini Rus askerlerinden ayıran noktalara bakıyor. Aralarında mayın döşenmiş, zaman zaman ateş açıyorlar. Ama sonra sessizlik geri geliyor. Askerler siperlerindeki rutin devriyelerine geri dönüyor, savaş alanını ve gökyüzündeki İHA'ları tarıyorlar. Buradan uzak olmayan bir yerde Sasha ve Alexey, Velika Novosilka'nın girişindeki bu evde günlerini geçiriyor. Küçük bir hayalet kasaba. Savaşı sorgulamak için yeterince zamanları olmuş.
Тоді якось от у мене є одна.
Savaş tahmin ettiğimden çok farklı. İnsanlar size her şeyi anlatmıyor, ayrıntıları gizliyor. Üvey babam bile bana her şeyi anlatmadı.
Sasha ve Sergey VOA ile görüştükleri sırada küçük evlerinin altına siper kazıyordu. Bunun savaşın devam ettiği zamanlarda kendilerini meşgul tutmak için iyi bir yol olduğunu belirtiyorlar. Devrim Moral, Washington.
Bugün de Stüdyo VOA yayınının sonuna geliyoruz. Bu ve diğer tüm yayınlarımızı internet adresimiz voaturkçe.com'da bulabilir. Amerika ve dünyadan öne çıkan haberleri, videoları Twitter, Facebook, Instagram ve YouTube üzerinden takip edebilirsiniz. Yarın aynı saatte 6. gün programında haftanın öne çıkan gelişmeleriyle bu ekranda buluşmak üzere. Hoşçakalın.